Mehmet amcam.
Bu amcanızı dur. Hoş geldin. Ben de amca, benim de amcam.
Mersin Erdemli'de yüz sekiz yıllık hasret sona erdi. bin dokuz yüz on sekiz yılında Erzurum'a bağlıyken daha sonra Bingöl'e geçen Kiğı ilçesinin İlbeyi köyünde Ermeni katliamlarından kaçarak ayrılan iki kardeşin çocukları ve altıncı kuşağa kadar torunları Mersin'in Erdemli ilçesinde bir araya geldi.
Çok heyecanlandım yani, çok sevindim.
Yapılan araştırmalar sonucu İstanbul'daki akrabalara ulaşılmasıyla gerçekleşen buluşmada yüz sekiz yıllık hasret sona erdi. Duygusal anların yaşandığı programa Erdemli Kaymakamı ve İlçe Jandarma Komutanı da katıldı.
Bingöllüyüm. İstanbul'da yaşıyorum. Buraya geldim akrabalarımı yüz sekiz sene sonra akrabalarımla görüştüm. Memnun bu karabalık, bu şey bana güç verdi. Ne bileyim bir hayat yani değiştim tamamen. Hayatımda ummadığım şey gelmiş görmüşüm. Bu da yetmiş sekiz yaşındayım.